Bilinmeyeni bilen program Sacha Knows'a hoş geldiniz. Ben Sinan Ergün. Öncelikle konuğa başlamadan önce hepinize çok teşekkür ederiz. 100 bini geçtik. Çok mutluyuz. Daha nice 100 binlere diyoruz ve mutluluğumuzu sizlerle paylaşıyoruz efendim. Sachane YouTube kanalı katıl abonelerine biliyorsunuz ki daha önce kargo bedavaydı. Şimdi yeni bir sürprizimiz var. 18 Ağustos'a kadar katıl abonelerine özel 1000 liralık sachane.com alışverişine 300 lira indirim hediye. Alışveriş yaparken kupon kodunuzu girmeyi unutmayın. Yeni sürprizler için katıl abonesi olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bugün konuğumuz canım arkadaşım Seray, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben bomba gibiyim. Yine çok heyecanlı bir bölüm olacak.
Süper.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok güzelsin bu arada.
Ay teşekkür ederim.
Maşallah.
Teşekkürler.
Seray, hazır mısın?
Evet. <laughs> Hazırım.
Aa, kızardın.
Ben çok çabuk kızarırım. Ben de heyecanlandım galiba.
Gerçekten.
<laughs>
<laughs> İlk defa bir ünlünün karşımda heyecanlandığını görüyorum.
Olabiliyor bende maalesef. Ve direkt yanaklarım, bütün yüzüm domatese dönüyor ve beni direkt ele veriyor.
Kendim. Ama bronzluk da var ya, yeni tatilden döndüğün için böyle.
Yiyor galiba biraz.
Ha, evet tabii ondan dolayı işte.
<chuckles> Makyaj, allık diyelim ya.
Makyajım öyle. Allık mı öyle?
<chuckles>
Nasıl oldu? Önce onu sorayım.
Oyunculuk serüvenim mi?
Evet. Çünkü neden soruyorum bunu? Çok gençsin. Çok güzel ilerliyorsun. Daha önceki hem tiyatro eğitimin, sonra işte bu son dizin, hepsi inanılmaz böyle sanki dışarıdan gözüken blok blok devam ediyor gibi.
Hı hı.
Ama arka tarafta çok fazla bir çalışmanın, çok iyi bir desteğin olduğunu biliyorum. Ama şimdi örnek alanlar var, kendini senin yerine koymak isteyenler var, gençler var bu tarafla alakalı.
Hı hı.
Ne önerirsin? Sen nasıl bu yolu yürüyorsun? O konuyu önce bir konuşalım mı?
Ya aslında şöyle, önerim kesinlikle sabırlı olmaları olacak. Yani bu hemen böyle çat çat diye böyle sizin anlattığınız gibi aslında ve dışarıdan gözüken gibi o işte eğitim aldım, hemen bir diziye girdim, işte şu anda da kariyerim devam ediyor gibi olmuyor. Serüven birazcık bazı insanlar için uzun sürebiliyor. Yani benim eğitim sürecim yaklaşık 3 yıl sürdü. O zaman da audition veriyordum tabii ki. Ama benim için daha çok böyle eğitim ön plandaydı o zamanlar. Yani eğitimim bitsin ondan sonra iş güç düşüneceğim. Yani benim için her şey böyle güvenli adımlarla ilerlemeliydi. O yüzden biraz daha yavaş ve böyle ağır adımlarla ilerledim yolumda.
Sever misin hep güvenli alanda kalmayı?
Evet, evet. Kolay kolay risk alan da bir insan değilim açıkçası.
Ama ilk işinde kötü bir karakteri oynayarak aslında bir risk aldığını düşünmüyor musun?
Ya şöyle aslında Çağla karakteri ilk bana geldiğinde çok kötü diyemem. Anladığım çok fazla noktaları vardı. Empati kurduğum çok fazla alanım vardı. Ama sonradan birazcık şey oldu böyle. Yaşadığı durumlardan kaynaklı karakterim ne yapacağını şaşırdı gibi bir duruma girdim açıkçası. Ama bir risk miydi? Tabii ki de bir riskti. Yani karşı seyirci tarafından sevilmeme riskim çok yüksekti. Evet belki de bu da bir risk ama genel olarak böyle güvenli adımlarla ilerliyorum. Çünkü senaryoya çok güveniyordum onda da. Yani öyle bir güvencem vardı. Çalıştığım yapım ekibi çok tatlıydı zaten. O yüzden güvencemi oradan alıyordum galiba.
Peki bu karakter ilk geldiğinde ne hissettin? Yani gördün, bunun audition'ı verdin.
Artık onaylandı ve oradaki hissiyatın neydi çok merak ediyorum.
Ya şöyle, audition süreci de biraz uzun geçti aslında. Partner bulma sürecim biraz uzun sürmüştü. Her partnerle oynamaya gittiğimde karaktere bir adım daha yaklaştığımı hissettim. Sonra ekibimizle, işte oyuncu kadrosuyla tanıştıktan sonra da içimi böyle deli gibi bir heyecan kapladı. Çünkü çok güzel, çok usta oyuncularla aynı işin içindeyim. Senaryo çok kuvvetli, ilk adam akıllı işim olacak. Hani böyle hem heyecan hem panik, böyle ikisinin harmanlanmışını yaşadım birazcık. Ama Çağla'yı oynayacağım için de çok mutluydum. Çünkü çok fazla derinliği olan bir karakter. Ve gerçekten aslında tek bir kişi de değil. Bugün uyandığında böyle bir insan, yarın uyandığında bambaşka bir insan olarak uyanan bir tip olduğu için o da beni heyecanlandırıyordu. Çünkü ilk işte bir sürü farklı alanda oynayabilmek bence büyük bir şans.
Şimdi usta oyuncular dedin ya, git böyle ilk set gününe. O oyuncularla alakalı o tanışma dönemindeki halini bir. Çünkü o zamanki Seray ile şimdiki Seray arasında çok fark var.
Evet, kesinlikle.
Şu anki Seray o zamanki Seray'a ne söylerdi?
Daha az heyecanını yansıtmasını söylerdim büyük <laughs> ihtimalle. Bir de merak ettiğim çok fazla şey vardı. Şimdi ilk defa bir set deneyimi yaşadığım için sormak istediğim çok fazla soru vardı. Yani oyunculukları hakkında, set teknikleri hakkında, kurallar hakkında. Ama ben bunları sormayıp daha çok gözlemleyip öğrenmeyi tercih ettim. Şu an şey diyorum, yok aslında sorabilirmişim de direkt. Yani hiç yani evet rahat olabilirmişim ama o ilk adam akıllı bir işin içindeyim.
Rahat olabilirmiş.
İşte çok profesyonel insanlar falan derken o birazcık beni kapattı galiba. Ama neyse ki yani bütün ekip arkadaşlarım beni çok hızlı bir şekilde açtılar. Çok samimi bir ortamdı çünkü. Yani biraz da onların sayesinde hızlı alıştım gibi bir durum var.
Şimdi ben bunu her oyunculuk mesleğiyle ilgilenen konuğuma soruyorum. Gerçekten sette aile misiniz?
Şimdi iş bazlı mı soruyorsunuz bunu, genel olarak mı soruyorsunuz?
<laughs>
Şimdi genel olarak
Şimdi biz bir aileyiz klişesi geçerli mi diye çok merak ediyorum.
ya şöyle aslında tabii ki her iş için geçerli değildir bence bu. Ama yabani bazlı konuşursam gerçekten biz bir aile gibiydik. Çünkü enerjimiz birbirimizle çok tutuyordu. Anlaşamayan kimse zaten neredeyse yoktu sette. Yani ekiple de aramız çok iyiydi. Yönetmenimiz olsun, sesçiler, ışıkçılar hepsiyle gerçekten çok iyi anlaşıyorduk. Oyuncular olarak da şöyle bir şey var. Bence şimdi yaşı büyük oyuncular zaten hepsi inanılmaz tatlıydı. İşte Dolunay olsun, Osman abi olsun, Yurder abi olsun, yani gerçekten inanılmaz çok tatlılardı. Diğer kalan oyuncular olarak da zaten yani bunu hep söylüyorum. Her röportajımda söylemişimdir. Halit'le Bertan o kadar enerjik insanlar ki zaten bir süre sonra seni enerjilerini alıyorlar. Ve o samimiyeti bir anda böyle deli gibi yaymaya başlıyorlar. O yüzden bence evet biz aile gibiydik ama diğer setler için bir şey diyemeyeceğim.
Onları bilmiyorum.
Bilemem.
Onları bilemiyoruz.
Evet.
<laughs> Şimdi bu setlerde çok fazla bir iki tane daha sorum var bu setle ilgili. Dedim ya merak ediyorum diye. Çok fazla şimdi sahne aralarını bekliyorsunuz ya. Orada yaptığın bir rutinin var mı?
Son dönemde özellikle ikinci sezonda kitap okumaya sardım. Çok fazla şiir kitabı okudum. Bir ara böyle takık gibi gerçekten bütün şairleri Kim nerede ne yazmış falan gibi böyle bir araştırmaya girdim. O aralarda genellikle kitap okudum ama birinci sezonda bu çok yoktu. Daha çok arkadaşlarımla sohbet edeyim.
Hı hı.
Yani bir de boşluklarım ya Rojbin'le denk geliyordu ya Sezer'le denk geliyordu. İlla birileriyle boşluklarımız denk geliyordu. Yani ama çok uzun boşluklarımız olduğunda da ben eve gidiyordum. Evet, evim yakındı çünkü. <laughs> Eve gidiyordum.
Çok iyiymiş. Peki kitap? Hadi öner bir tane.
Ümit Yaşar okuyorum bu aralar. Evet. Üçlemeleri var onların, oğullarının çıkardığı. Şiir 1, 2, 3 diye geçiyor da şu an gerçekten hatırlamıyorum. En son üçüncüsü.
Ama şiir okuyorsun yani.
Evet, Ümit Yaşar şu an favorim.
Aa ne güzelmiş.
Evet.
Şimdi kitap okuyorum diyeceğim, eşim <laughs> şey yapacak eve gidince. Globalde en çok böyle partnerlik yapmak istediğin oyuncu kim olabilir?
Şimdi yeni jenerasyondan söyleyeyim. Timothy olabilir.
Eski jenerasyon.
Klasiklerden gideyim. DiCaprio olabilir tabii ki de.
Tom Hardy olur bence senin yanında.
Tom Hardy de olabilir.
Değil mi?
Evet.
Böyle pıtı pıtı bir kız. Tom Hardy böyle.
Evet. Evet. Ya böyle daha heybetli. Henry Cavill de olabilir.
Aa evet.
Evet, o da olabilir.
Onunla ben bile oynarım. <laughs> Peki bir rol için yapabileceğin en absürt şey. Mesela işte çok kilo almak, saçını kazıtmak ve benzeri gibi. Şimdi
Hepsini yaparım. Ya bu böyle küçüklüğümden beri düşündüğüm bir şey. Hani bir rol gelse kazır mıyım saçlarımı? Aslında istiyorum da bir denemek gerekir. Kazırım kesin ya falan dediğim bir noktadayım oralarda.
dövmen var mı?
Var.
Ne kaç tane?
6 tane.
6 tane.
Evet ama çok küçükler. O yüzden varlığını bile unutuyorum bazen.
Evet, şey dışarıda çok gözükmüyor.
Evet gözükmüyor. Çok küçükler. Bu bileklerimde var, işte kolumun arkasında falan var. Ama dövmeye de açığım. Ama yaptırmamak için kendimi zor tutuyorum. <laughs>
Niye şey yapıyor diye, yani böyle bir şeyi etiketliyor diye mi?
Kesinlikle bağımlılık yapıyor bence dövme. Yaptırdıkça insanın yaptırası geliyor. Bir sürü dövme fikrim var mesela. Onları yaptırsam kolum kaplanır benim. Onu da mesleki olarak yaptıramıyorum tabii ki. Ama çok seviyorum. Yani görsel olarak güzel geliyor bana.
Bu konuyla alakalı son sorum. Şimdi Çağla'yı çalışırken sonuç olarak bir kötü karakter çalışman lazım ya.
Hı hı.
İkonik bir kötü karakterin var mı?
Yok aslında. Yani genel olarak kötü karakter oynamak bence güzel. Eğlenceli de. Çok basic karakterlerdense kötü karakter oynamayı tercih ederim açıkçası. Çünkü çok fazla alt metni oluyor kötü karakterlerin. Neden şu an kötü olduğuyla alakalı bir sürü kendi kafanızda senaryo üretebilirsiniz. Bir sürü alan yaratabilirsiniz de. Ve onu da oynamak eğlenceli. Hani mesela birini sinir etmek bazen insanın hoşuna gider ya böyle. Arkadaşınla uğraşırsın, yani sevgilinle uğraşırsın.
Ortak arkadaşımız Ceyda'nın genelde bana yaptığı şey.
O mantık aslında. Öyle demeyelim. Öyle demeyelim. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Bana yapıyor ama.
<laughs> Yapıyor mu?
Yapıyor. Evet, saç demişken geldik saçlara. En şey yaptığım şey. Saçlarını böyle bir öne doğru atsana, görsünler. Ne kadar canlı.
Şu an düz. Dümdüz.
Ama senin saçın sert ve yoğun.
Evet. Evet. Ki bu çok azalmış hali. Bunun 2 katı falan saçım vardı. Ben o kadar çok saçımı boyattım ve işlem uygulattım ki bence. Bir de bakmadım da o zamanlar. Saçlarım azaldı.
Cildin de çok parlak duruyor.
Teşekkürler.
Saç ve ciltle alakalı sırların. Sadık mısın? <clears throat> Çok değiştirir misin? Cilt bakım ürünlerini çok değiştirir misin gibi.
Yok. Ya özellikle cilt bakım ürünlerimi çok nadir değiştiririm. Kore ürünlerini kullanıyorum. Bence cildimin şu an parlaklığının sebebi o.
Bu aralar en meşhur şey.
Evet. Ya ve çok iyi geliyor. Aylarca denedim. Etrafımdaki herkese de denettim ve çok memnunum. Yani ciltteki bütün problemleri hallediyor ama işte disiplinli olmak gerekiyor bunda da. Rutin halinde yani alışmak gerekiyor gerçekten. İşte o bir kadın olarak geleceksin, makyajını çıkaracaksın. Bir 15-20 dakika en azından cilt bakımına ayıracaksın falan. Bunlar herkese göre birazcık külfet gelebiliyor. Ama ben o rutine oturtturdum açıkça söylemek gerekirse. O yüzden hiç aksatmıyorum. Yani ne halde olursam olayım o makyajım çıkar. Yani cilt bakımını yapmadan yatağa girmem. Saç için de şöyle çok kuru saçlarım var. Bazen böyle dökülme falan yapabiliyor hatta. O yüzden haftada bir falan kesinlikle maske yapmaya çalışıyorum. Onun dışında da işte yağlar, şampuanımı çok değiştirmem. Birazcık katıyımdır o konuda. İyi geldiğini düşünmüyorum bana her şampuanın. Bir de alerjim var çoğu şampuana. Öyle bir problemim var. Evet. O yüzden böyle onda da genellikle sabit gitmeyi tercih ediyorum.
Aa. Estetik var mı?
Yok.
Yani niye olsun bu yaşta yani?
Olabilir.
Niye?
Yani ihtiyaç duyanı olabilir aslında.
Sence herkes aynı değil mi?
26 yaşındayım ben de.
Evet, 26 yani. Hani şimdi.
Yani evet. <laughs> Ya şöyle, evet bence de aynılaşma var. Çünkü bu sosyal medya çağından ötürü bence. Çok belli bir güzellik algısı var. Fındık burun, işte güzel dudaklar, işte kemikli surat falan. Bu algıyı herkes gördüğü için de tabii ki de ona doğru gitmeye çalışıyorlar. Evet, o yüzden aynılaşma var birazcık.
Hiç yaptırmam diyor musun? Yoksa zamanı gelince?
Demiyorum. Şu an derim 5 sene sonraki Seray der ki sen kimsin de konuşuyorsun, ben yaptırıyorum der ve yaptırır bir anda. O yüzden bir şey diyemem.
Aa, çok güzelmiş. Peki sıkıldığın bir trend var mı? Kadınlarda ya da erkeklerde. Ya bu trend de çok sıktı, ne saçmalık.
Yani aslında benim sıkıldığım trend geçti. Bu bir ara bordo rujlar, koyu makyajlar falan çok trendti ya.
Evet.
Farlar marlar falan.
80'ler.
Evet, onlar beni biraz bayıyordu açıkça söylemek gerekirse. Onlar da neyse ki geçti. Hani şu an daha birazcık doğallığa yöneldiğimiz bir evredeyiz zaten. O yüzden şu anlık yok.
Boğa burcusun.
Evet.
Yemek
Çok severim.
yapar mısın?
Yaparım da. Evet.
En sevdiğin yemek hangisi? Birazdan bir daha soracağım da bir kere daha sorayım.
Balık.
Balık.
Hı hı.
Balık ürünleri falan.
Yani balık, denizden çıkan her şey. Çok okeyim.
Peki bununla alakalı böyle formunu nasıl koruduğunu zaten biliyoruz. Spor yapmayarak.
Evet.
Neden biliyor musun?
Yatarak. <laughs> Oturarak.
Hemen bir Instagram bilgisi. <laughs> Hani KFC'nin sahibi 120 yaşında öldü ama yogayı bulan kişi 60 küsur yaşında öldü ya.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmayarak inanılmaz derecede uzun yaşayabiliriz gibi geliyor.
Hı hı.
Linçleneceğim ya.
Gerçekten yok, böyle bir şey yok. <laughs> Diziden sonra hiç adını Google'da arattın mı?
Hı hı. Aratmadım ama annem aratıp bana gösterdi. <laughs> O yüzden benim aratmama gerek kalmadı.
<laughs> En son aldığın screenshot.
Yani büyük ihtimalle pasaportumun <laughs> evet, onun screenshot'ını almışım.
<laughs> Pasaport. Pasaportun. Çok geziyorsun.
Gezmeyi seviyorum.
Evet, onu soracaktım.
Evet. Seviyorum.
En çok gezmeyi sevdiğin şehir. Burada yaşarım dediğin yer neresi?
Bodrum. Bodrum.
Ha, yurt dışı yok.
Evet. Ya yurt dışında yaşar mıyım? Hep böyle bir içimde şey var. Evet yapabilirim var <clears throat> ama hani çok mu özlem duyarım? Benimle herkes gelse daha rahat yaşarım gibi geliyor.
Aa, sosyalsin.
Evet.
En son Google'da ne arattın? <laughs> Uçak bileti. <laughs>
Yok, uçak bileti değil de bir mağazaya bakmıştım diye hatırlıyorum. Evet, bir markaya bakmışım. Bir markanın web sitesine baktım.
Ha, süper.
Alışveriş için.
<laughs> Google'da ne arattın? Google'ı arattım.
Google'ı arattım.
<laughs> Genelde ya, <laughs> en çok yaptığımız. Sosyal medyayı çok güzel kullanıyorsun.
Teşekkür ederim.
Eğitim aldın mı bununla alakalı? Tamam, çok özenli. Peki burada fotoğraf paylaşırken nelere dikkat ediyorsun?
Renk uyumlarına bu aralar dikkat ediyorum. Yani yaz geldiğinde profilimde belli oluyor yazın geldiği. Kışın geldiğinde daha böyle soluk renkler, koyu renkleri tercih ediyorum. Ama yazın kesinlikle bu maviler, yeşiller, pembeler, onlara gitmeye çalışıyorum.
Kötü yorumlardan etkileniyor musun? Okuyor musun?
Ya tabii ki de gözüme erişen oluyor ama çok etkilendiğimi söyleyemem. Onların kendi eleştirisi, kendi takdiri. Bir şey diyemem.
Siliyor musun? Hiç sildiğin oldu mu?
Yok, silmiyorum hiçbir yorumu. Evet.
Hiçbir yorum yok.
Yok yok, hepsi kalsın. Hiç önemli değil. Silmiyorum.
Çantanda olmazsa olmaz 3 şey.
Lip gloss, cüzdanım. Bir de çantam büyükse parfüm kesinlikle yanımdan ayırmam. Ama küçükse de küçüklerden birkaç tane kesin atarım.
Batıl inancın var mı?
Yok.
Totemin falan.
Ya batıl inancım şöyle var. Kimsenin elinden makas almam, bıçak almam.
O bende de var.
Onlar var. O kadar ama. Onun dışında çok yok.
Peki böyle sete çıkmadan önce yaptığın bir totem? Hiçbir yok. Ne güzel ya, mis gibi.
Yok.
Oyunculuk dışında bir ilgi alanın.
Var müzik.
Şarkı mı söylüyorsun?
Evet. Söylüyorum evet. Piyano çalıyorum bir de.
Aa, ne güzelmiş.
Evet.
Hadi söyle diyormuş.
İyi ya.
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Artık bir ilgi alanın daha var Seray. Hazır mısın?
Nedir acaba? Hazırım.
Sana saç kestireceğim bugün.
Ay biraz heyecanlıyım.
Evet. <laughs> Modelimiz ve misafirimiz geldi kendisi. Bir tane kahkül kestirmek istiyormuş. Onu keselim bugün.
<laughs> Keserim.
Onu istedim. Kesebilir. Kesti mi kendine?
Yani çok küçükken evet.
Evde denedin mi hiç?
Çok küçükken denemişim. Annem anlatıyor ama onun dışında çok.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Böyle çok şey yapmadan istediğin gibi olacak şekilde, ağzı var dili yok zaten. İstediğin gibi saçı kesebilirsin, orası ayrı ama ben senin nasıl kahkül kesebileceğini denemek istiyorum. Teknik gideceğiz. Şimdi bu modelimizin ismi Kınalı Yapıncak Kahkülü.
Kınalı yapıncak kahkülü.
Evet.
Hazır mısın?
Ne farkı var normal <laughs> kahkülden?
Sen kesiyorsun. <laughs> Şey yok.
Okey, tamam. <laughs>
<laughs> Hani biri kesecek ama kendi kesmiş gibi gözükecek gibi.
Okey, tamam, anladım.
Pensler var ya. O çalışmadığın yeri. Oyun çıkmazsa gel ben <laughs> bizim salonlarda sana.
Yeter bu kadar ya. Ay, <laughs> çok sağ olun.
Bence şu anki bütün izleyicilerin bunu görüyor olması lazım.
Bence çok okey ya herhalde.
Okey mi? Bir şey yap, ben o tarafı göremiyorum.
Yani.
Bir pensle orayı da. Böyle biraz çevir. Vallahi oldu.
Olmuş mu?
Bence oldu. Kesinlikle oldu ya.
Bir yerlerde bir yamukluk var gibi hissediyorum ama. Neyse keselim bari.
Şimdi bir tane makas seç.
<laughs> Şunu alayım. Şöyle komplesini alabilirim herhalde. Değil mi?
Evet. Buradan yapımcılara sesleniyorum. Artık set kuaförlerine ihtiyacınız yok. Seray kendisi.
Okey mi? Bir gariplik var gibi hissediyorum ama.
<laughs> Çünkü iyi tara o zaman gariplik olduğunu düşünüyorsan.
Heh.
Fark ettin mi?
Gerçekten canlı birini koysalar ama kör ederim ben burada. Yani okey. Tamam, bence oldu ya. Dümdüz gireyim mi?
Dümdüz gir ya. İlk defa Türkiye'de Seray Özkan kahkül kesiyor efendim. Makası ters tutman dışında herhangi bir şey.
Kesiyorum o zaman. Ters.
Dikkat et eline de keserse şu an buradan hastaneye gitmeyelim. Ama kesti bayağı.
Hadi sen de git.
Hadi. <laughs> Şimdi bırak.
Bırakmaya çalışıyorum bu arada.
<laughs>
Bayağı bir şöyle bir dalga etkisi vermişim.
Ama bak ne güzel perçem gibi yanlara doğru uzuyor.
Değil mi ya? Özellikle yaptım bu.
Özellikle. <laughs> Evet. Şimdi bir tane çok hızlı 5 soru 5 cevabımız var. Ondan sonra bugünlük bitiyor. Çok üzülerek söylüyorum bunu. En sevdiğin ikonik film?
Eyes Wide Shut.
En sevdiğin yemek?
Makarna.
Makarna.
Balık makarna ikisi. Evet.
En sevdiğin çiçek?
Papatya.
En sevdiğin şarkı?
Bir sürü var, seçemem.
Bir tanesini seçeceğim.
Seçersem diğerlerinde aklım kalır.
Bir tanesini seçeceğim.
Better diye Khalid olması lazım. Onun bir şarkısı var, o olabilir. Bu aralar ona taktım birazcık.
En sevdiğin gezi rotası?
Ege.
Ülke olur. Ege mi?
Ege. Evet.
Başka ülke yok. Sadece Ege.
Yani genel olarak sıcak yerlere gitmeyi tercih ediyorum. Soğuktan pek haz etmiyorum da.
Evet, şimdi çok zor bir saçın olduğunu biliyoruz. Çok zorlandığını, tararken çok zorlandığınla alakalı birkaç tane kendi içimde fikre şey yaptım.
Doğru, çok doğru bu arada.
<laughs> Yıkadın çıktın, çok uğraştığını düşünüyorum saçınla.
<laughs>
O yüzden Mason Pearson'ın senin saçına özel bir fırçasını sana hediye olarak getirdik.
Aa, çok teşekkür ederim. Bu arada gerçekten saçım dünyanın en zor açılan saçlarından biri.
Bununla artık daha kolay açılacak. Bir açıp bakarsan ben sana fırçanın özelliklerinden bahsedeyim.
Tabii ki.
1885 yılından bu yana. Bu arada hep bütün ürünler el işçiliği üretiliyor.
Ay, teşekkür ederim.
Evet, ne özelliği vardır acaba bunun?
Ne özelliği var? Şimdi buradaki uzun şeyler var ya, onlar masaj etkisi yaratarak saç köklerinin canlanmasını sağlıyor.
Hı hı.
Diğer alttaki kıllar, özellikle onlar saçın içerisindeki o oval yapısıyla beraber kırılmadan açılmasını sağlıyor.
Hı hı.
Burada fırçayla alakalı, yani tararkenki en önemli etkenlerden biri, bir kuaför olarak söylüyorum. Taramaya her zaman uçtan başla, yavaş yavaş dibe doğru devam et.
Gerçekten.
Dipten uca doğru değil. Bu kırılmayı biraz daha engellersin.
Hı hı.
Artı en sonunda bunun kendi işte özelliğiyle alakalı olarak da bu kılların hepsi elle bu arada işleniyor içine, makineyle değil.
Hı hı.
En son hafif böyle şeyle, fırçayla masaj yap saç diplerine ki oradaki canlanma artsın, en önemlisi.
Masaj gibi. Hı hı.
Ama hem saç tipine uygun bir şekilde hem de daha az kırarak ve bir taraftan da parlaklığı destekleyerek, bu üzerindeki şu turuncu alan var ya bak şuradaki derisi.
Evet. Hı hı.
O da o saçın üstündeki tiftiklenmeleri falan engelleyecek. Bu sayede hem daha canlı hem de rahat açılabilen bir saçın olacak diye.
Çok teşekkür ederim. Gittiğim an eve deneyeceğim bunu. Çünkü tarak benim için çok acı verici bir şey.
Lütfen.
Yani bir de dediğiniz her şeyi zıt yapıyorum ben. Dipten uca olarak.
Tahmin edebiliyorum. <laughs> Uçları görünce tahmin ettim ben. Saçın uçları çok fazla kırık.
Evet, evet.
O büyük ihtimal buradan başlıyorsun böyle.
Acil kestirmem lazım.
Hatta vurarak değil mi? Hadi keselim.
<laughs> Atak geldi bana.
Hadi keselim.
Hem şu an.
Evet. De arkasından şu tık tık ucundan alacağım ya.
Şu an. Ne kadar uç?
Sen söyleyeceksin onu.
<laughs>
Bir öne atsana saçlarını. Nasıl hissediyorsun? Baktın mı?
Yenilenmiş, evet.
Baktın mı uçlarına?
Yani hafiflemiş, kafam hafiflemiş gibi hissediyorum.
Şu kadar aldık ya.
Ama gerçekten bence çok fark ediyor. Yani bir sağlığıma kavuştum diyelim. <laughs>
<laughs> Süper. Bunu da çözdüğüme göre bugünü kapatabilirim.
Evet. Evet, ben çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Gerçekten bir de bana güvenip saç kestirdiğin için diyormuşum.
<laughs>
Herkes diyor ki yok işte istediğin gibi kesiyorsun falan. Ne alakası var? Gayet gösterdiğim kadar kestim.
Evet. Evet, kesinlikle.
İşte ortak arkadaşımız da öyle söylüyor. Sen istediğin gibi saçımı kesiyorsun. Hiç bana göre yapmıyorsun falan diyor. Ondan dolayı şey yaptım. Buna da söylersin bir ara.
Söylerim. İletirim selamınızı. <laughs>
Tekrar teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Gerçekten iyi ki geldin.
Evet, bence de.
Belki bir sonrakinde bir de alırız seni ya. Alışkanlık yapıyor yani bizde böyle, değil mi?
Olur. Olur, neden olmasın?
Neden olmasın ki yani?
2 haftaya uzar saçlarım <laughs> diyormuşum.
<laughs> Her saç uzunluğu. Bir sonraki de bakım yapalım falan saçlarına.
Olur, olur, olur.
Yıkama seti istiyoruz. <laughs> Bilinmeyeni bilen program Sacha Knows'un bu bölümünde Seray Özkan bizlerleydi. Hem bilinmeyenleri, hem set hayatını, hem eğitim hayatını, hem saç bakımıyla alakalı rutinlerini konuştuk. Çok güzel bir saç kestirdik. Çok güzel bir saç kestik. Biz çok eğlendik. İzlerken siz de eğlenmişsinizdir umarım. Kanalımıza abone olmayı, katılmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bizden bahsetmeyi unutmayın efendim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.